Şırnak özellikle spor organizasyonu noktasında bir marka şehir haline geliyor. Bunda tabii ki gerçekleştirdiğimiz spor altyapısının gücü var. UYAFA'da bunlardan bir tanesi.
Su, toprak, gıda ve spor hayattır sloganıyla genç yetenekleri keşfetmeyi amaçlayan UYAFA Şırnak'ta turnuva düzenleyecek. 25 Mayıs'ta başlayacak turnuvada şampiyon olan takım önümüzdeki yıl UYAFA Palandöken Cup'ta ülkemizi temsil edecek. UYAFA yönetimi turnuva öncesi Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nu ziyaret etti. Bakanlıktan da tam destek aldı.
UYAFA Codi Cup için geri sayım başladı. Bakanlıktan da UYAFA'ya tam destek geldi.
İnanıyorum ki bundan sonraki süreçte hem başarı çıtasını hem yetenekli gençlerimizin tespitini ve onların hazırlanmasını birlikte sağlayacağız.
Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi özellikle dezavantajlı çocukların yeteneklerini keşfedip onlar için yeni kapılar aralamak amacıyla yola çıktı. Ciner grubunun sponsor olduğu UYAFA 25-31 Mayıs'ta Şırnak'ta yeni bir turnuva düzenleyecek. Şırnak'ta şampiyon olan takım ülkemizi gelecek yıl Erzurum'da 24 ülkenin katılımıyla yapılacak UYAFA Palandöken Cup 2023'te temsil edecek. Turnuva öncesi Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu'nu ziyaret eden UYAFA Başkanı Özcan Şimşek ve yönetim kadrosu bakanlıktan destek aldı.
Gerek 2022 Şırnak'taki ulusal organizasyonda, gerekse 2023 Erzurum Uluslararası turnuvasında birliktelik sağlayacağız. Yeteneklerimizin keşfinin tesadüfe bırakılmaması bizim en önemli çalışma alanlarımızdan biri. UYAFA gibi akademi çalışmalarıyla bu çıtayı yükseltiyoruz.
UYAFA'nın bu yılki sloganı geleceğin için sağlıklı beslen, hareketli yaşa, toprağını işle ve suyunu israf etme.
Biz kimiz? Türkiye'yiz. Biz kimiz? Şırnak!